Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler, ekranda da görüyoruz kimin yanındayız? Süleyman Uluocak'ın yanındayız sevgili başkanım. Bugün Ordu'yu, Mesudiye'yi konuşacağız. Sevgili seyirciler, Ordu Televizyonu'na geçtiğimiz zaman ilk çekimlerimizi Sayın Süleyman Uluocak'la beraber yapmıştık. Bir genel kurul vardı. Süleyman Uluocak'la Mithat Coşkun arasındaydı. O çekimler de bize kısmet oldu.
Yok. Süleyman Uluocak'la Mithat Coşkun arasında değildi. Süleyman Uluocak'la Yeşilce Belediye Başkanımız oldu sonradan. Bizim hocamız Yekta Aydın arasında olmuş seçim.
Öyle mi?
Siz o zaman gelmişsiniz. Mithat Bey de bizden önceki başkandı.
Sevgili başkanım.
Ama güzel tatlı bir yarıştı. Yani seçim demeyelim ama çünkü yarışlar siyasi partiler arasında olur. Derneklerde hizmet yarışı olur. Biz o ikimiz de şeydik. Hizmet yarışındaydık. Bir o gün ipi biz göğüsledik, hizmet yaptık. Sonra Yekta hocam da gitti. Yeşilce Belediye Başkanı oldu. Orada hizmet etti.
Demek sevgili seyirciler ben unutmuşum. O zaman divan başkanı da Sayın Milletvekilimiz Yener Yıldırım.
Abi, Yener abi de evet. Yener abi de o zaman Yener abi 1999 yılında Doğru Yol Partisi'nde milletvekili seçilmişti. Siyasi partilerde tabii ayrılıklar oluyor. Ondan sonra Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçmişti. O dönem yani bizim büyüğümüz gerçekten Mesudiye ve Ordu'ya hizmet eden bir arkadaşımız kendisi Doktor Yener Yıldırım. O gün de divan başkanımız Yener abiydi. Yani hafızayı yenilemek lazım. Evet, siz de bugün hafızamızı yenilemiş oldunuz.
Sevgili seyirciler, fazla bir kalabalık vardı o gün.
Şöyle uzun zamandır Mesudiye Dernek Başkanı'nı Mithat Başkanımız yürütüyordu. Mithat Başkan çekilince tabii ortada bir şey oldu. Köy dernekleri şeyin olduğu yerde bir heyecan oldu. Bir kutuplaşma değil, birleştirmeyle ilgili bir yarış oldu. Gerçekten kalabalıktı. Uzun zamandır Mesudiyelerin içindeki bir yarışa biz de etkinlik ettik ama Mesudiyelerde bu yarışlar her zaman ve her zaman kalabalık olur, heyecanlı kalabalık olur. O gün de kongrenin güzel bir heyecanı vardı. Güzel bir kongre oldu. Siz de o gün yanımızdaydınız. Çekimlerle beraber bu sosyal medya olayı o kadar da fazla yaygınlaşmamıştı. Ama yani gazetelerde, şeylerde bu yarışı da göstermiştik. Hizmet yarışı, hizmet yarışlarında böyle kalabalıklar, heyecanlı kalabalıkların olması gelenlere de şey veriyor, coşku katıyor. Ben bugün hatırlattığınız için de size teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, Mesudiye Derneği diyoruz. Mesudiye Derneği de o kadar kolay değil başkanlık olmak. Çünkü 85 tane derneğin bir araya gelerek Mesudiye Derneği'ni kurmuştu.
Tabii tabii. Yani bu şimdi ve tabii ben kurucu başkanlarımızla beraber geçmişte vefat edenlere de başsağlığı diyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Gerçekten Mesudiye Derneği büyük bir dernek. 1960'lı yıllarda kurulmuş.
Mesudiyeliler özellikle Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra memleketten göç etmeye başlamışlar. Bu yerleşik olarak da daha çok ilk yerleşim yerleri Beykoz. Beykoz'da şu anda hala 23 tane derneğimiz var. Sonra Ümraniye, Kazım Karabekir Mahallesi olsun, Osmaniye, Bakırköy Osmaniye olsun. Biz küçük de olsa benim olduğum yer Zeytinburnu olsun, Fikirtepe olsun. Yani İstanbul'un Pendik'ten, Dolayaba'dan, yani Pendik'te orada Ilışar Derneğimize var. Pendik'ten Gaziosmanpaşa'ya kadar, yani orada bütün dernekçiliğin olduğu yer. Yani Mesudiler bulunduğu yerlerde köy derneklerimiz gerçekten güzel sosyal faaliyetler yapmışlar. 84 tane derneğimiz vardı bizim o başkan olduğumuzda. Onlarla beraber bir araya geldik. Ve çok güzel etkinlikler yaptık. Yani o etkinliklerin birçoğunda siz bulundunuz. Gerçekten sosyal faaliyetler yaptık. Derneklerimizin, köy derneklerimizin bu pikniklerinde, yapmış olduğu etkinlikler, kongrelerinde, düğünlerinde, cenazelerinde beraber olduk. Mesut Derneğimizin kendi mülkü var. Mecidiyeköy Çağlayan'da sizinle toplantı yaptığımız. Oraları bir kültür merkezi yaptık. Kütüphane açtık. Yani o ben dernek başkanı olmadan önce de zaten dernekte yönetimdeydim. Mithat Başkan'ın olduğu dönemde, Mithat Çukur'un olduğu dönemde Türkiye'de deprem olduğu zaman büyük bir yatırım oldu Mesudiye'de. Köykent. Yani yaklaşık o günkü ben rakamsal olarak baktığımda 7 milyon dolar gibi bir para yatırıldı. Belki o bugün çok parası olarak bir değeri yok ama o gün gerçekten büyük bir yatırımdı. Yani Türkiye'ye yapılan hiçbir yerde yatırım yokken Türkiye Cumhuriyeti Başbakanımız Bülent Ecevit'in sayesinde, yani Oktay Ekşi Bey'in de öncülüğünde orada Köykent bir proje başlatmıştı. Gerçekten güzel bir projeydi. Tabi proje şu var. Köyden insanlar İstanbul'u göç ettikten sonra bu tip projeler hayatta şeyi güzel ama sonraki dönemlerde çünkü tersine göç olmadığı müddetçe, tersine göç olmadı yani köyden İstanbul'a göç etti ama İstanbul'dan da köye göç etmesi lazım ki onların yaşaması lazım. Gerçekten bugün biz köy kentin nimetlerinden yararlanıyoruz. Ama bu uygulama bütün Türkiye'de oldu mu? Olmadı. Yani belki şey kaldı, yarım kaldı. Gerçekten o gün köy kenti Mesudiye'de uygulayan başta rahmetli Başbakanımız Bülent Ecevit olmak üzere köy muhtarlarımıza, gerçekten o gün köy muhtarlarımız, belediye başkanımız, başta Oktay Ekşi ve Mesudiye iş adamları, dernek başkanlarımız olmak üzere emeği geçen bütün arkadaşlara ben teşekkür etmek istiyorum.
Sevgili seyirciler, Köykent başarılı mı oldu, başarısız mı oldu? Bunu Mesudiyeliler tartışıyor. Ama başarısız olmasının tek nedeni Ecevit hükümetinin istifa etmesiydi. Gelen hükümet Köykent'e sahip çıkmadı.
Tabii Köykent'i, yani Mesudiye'de Köykent başarılı oldu. Ama Köykent'i bütün Türkiye'ye uygulamak istiyorlardı. Tabii hükümetler değişince bunun dışında isim değiştirerek Bu tip projeler yaptılar. Yani devlet yaptı. Devletin projeleri bitmez. Yani şeyde Köykent adına değil ama devletin farklı isimde bu projeler oldu. Köykent adıyla Mesudiye'ye yapılan proje çok başarılı oldu. Mesudiye'de bir tane üniversite kurduk. Hala devam ediyor Köykent'le beraber. Köykent'te 9 köyün başkanlığında orada bir şey yaptık. Çavdar köyü
Fabrika vardı.
Fabrikamız vardı. Tabii fabrikaları işletmek iktisadi bir işletme. Yani sen hastane yaptık mesela Atabodur, Allah razı olsun o gün hastanenin açılışını yaptık.
Hastaneler yaptın.
Atabodur Devlet Hastanesi olarak Atabodur yani Mesudiye'ye mal olmuş bir milletvekilimiz. Onların da maddi yardımlarıyla beraber. Tabii şu var. Bu tip hizmetlerin devam etmesi için Mesudiye, siz de oralara geldiniz. Kışın ağır koşulu olan bir yer. Bizim İstanbul'daki Mesudiyeler veya Türkiye'deki Mesudiyeler, büyük çoğunluğu İstanbul'da olmak üzere %80'i İstanbul'da. Yani İstanbul'un şeyde Mesudiye'nin dışındaki Mesudiyeler mesela yazın 100 bin Mesudiye, 150 bin Mesudiye geliyor. Ama belli bir süre ne yapıyor? Nisan ayından en son Ekim ayına kadar. Yani 6-7 aylık bir zamanda. Onun dışında Mesudiye kendi kabuğunda kalıyor ve Mesudiye büyük bir coğrafya. Ordu ilinin 5'te bir toprak bütünlüğüne sahip. Yani bir köyden bir köye gitmek 2,5 saat alıyor. Yani fiziki şartları ağır olan bir yer. Yani tarımı olmayan bir şey. Yani bir de şu var, insan gücü lazım. İnsan gücü lazım. İnsan gücü göç vermiş. Buradaki insanları tekrar oraya yerinden göç etsen diyor ki yani büyük şehre geldi. Büyük şehirde kalamadı, tersine göç oldu diye insanların bir psikolojik bir şeyi var. Genel şey var. Mesela şu var. Amerika'da insanlar at sürücülerine veya koyun şeye ne diyeyim sığır çobanlarına şey diyorlar, kovboy diyor. Bizde çoban deyince çoban sanki aşağılanmış bir kelime olarak kullanıldığı için Türkiye'de yani sadece Mesudiye'de, Türkiye'de çoban yok. Yani şu anda ekonomik olarak bir dar boğazlı olan insanlar bile 20 bin, 30 bin, 40 bin liraya gidip çobanlık yapmıyorlar. Ama sen İstanbul'da kaldığında asgari ücrete bir şeye mahkumsun. Asgari ücretin 11.500 lira, emekli maaşın 7,5 milyon olduğu bir şeyde Anadolu'da sen 30 bin lira maaşla çobanlık yapmıyorsan bu memleket kalkınamayacak. Tamam mı? Öyle yani. Biz ne yaptık? Türkiye'nin bir açmazı vardı. Yani köy kentler neden başarısız oldu? Onun ana sebebi Mesudiye'deki ve Anadolu'daki ilköğretim okullarının kapanması bizim bu eğitim sistemimizin en büyük açmazıydı. Bizler orada eğitim aldık. Ne oldu? Köylerde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıf birleştirmiş sınıflar da olsa insanlar çocuklarını okulda, köyde okula gönderiyordu. Sen köy okullarını kapatınca ne yaptın? Önce merkeze yolladın. Merkeze yolladın. Vatandaş rekabet etmek istiyor. Yani çocuğu da rekabet etmek istiyor. Ne yapacak? Büyük şehirleri sen göçle yaptın. Anadolu'yu boşalttın. Yani yaptığın yatırım da burada başarılı olma şansı yok. Niye?
Yani vatanda veli öğrencisini gönderici bir okul yok. Sen okulları boşaltmışsın, öğretmenin yok. Bir camin var, imam atamışsın. Camiye giden 5 kişi, imama maaş veriyorsun. Allah razı olsun. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin 82 bin camisi, 126 bin imamımıza maaş veriyoruz. Ama bizim okulda öğretmenimize de maaş vereceğiz. Öğretmen de kalacak orada. Çocuğumuz orada kalacak. Hem dini eğitimini görecek, hem normal müfredatını görecek. Bizim o kültürümüzü kaldırdık. Bunları ne yaptık? İstanbul'a büyük şehire getirdik. İstanbul'un şu anda 16 milyon nüfus var ama 25 milyon insana bakıyor. Bu insanların birçoğu Anadolu'daki insanlar. Belli 4-5 ay orada kalıyor ama hizmeti büyük şehirde alıyor. Yani buradaki açmazdan kurtulmamız lazım. Açmazdan kurtulmamızın bir tanesi de şu. Türkiye'de 175 tane üniversitemiz var. Dağ taşı üniversite yaptık. Kaliteli üniversite sayısını azalttık. İnsanlarımızı ne yaptık? Üniversite diplomalı işsizler yaptık. Halbuki bunları meslek yüksekokullarına yönlendirmiş olsaydık. Bakın bugün ben inşaat sektöründe çalışıyorum. Mimarım. Kalifiye elemanımız yok. Niye yok? Bir inşaatta kalfamız yok. Bak kalfa yok. Demir işçisi yok. Soğuk demircisi yok. Tuğlacısı yok. Sıvacısı yok. Yani bu işleri yapacak yeni işe yetişmedi. Bak burada ve ekonomik olarak da iyi maaş alıyorlar. Yani şu anda ekonomik olarak. Eskiden bu amele tamir ettiğimiz, küçümsediğimiz insanlar şu andaki diplomalı arkadaşlarımızdan kat kat fazla maaş alıyorlar.
Şimdi sevgili başkanım, hayvanlardan dedik. Sizin zamanınızda Mesudiye'de de hayvanlar da dağıtıldı. <laughs>
Şimdi
O da <laughs> alan oldu, almayan oldu.
tabii yani ya
Sizler de derde başa düştünüz. Sevgili seyirciler, Süleyman Başkan o kadar toplantı yapıyordu ki her akşam toplantı yapıyordu. Toplantılara yetişmemiz artık mümkün değildi. Bir toplantısına gidersek 10 tane toplantısına da katılmıyorduk. O kadar doluydunuz.
şöyle 2000'li yıllarda insanların bir enerjisi var. Yani bizim de enerjimizin yüksek olduğu bir döneme rastladık. Yani şimdi o enerjimizi bulabilir miyiz bilemiyorum yani şeyde. 20 kaç sene geçmiş? 23 sene geçmiş. 23 sene geçmiş. Bir 10 sene Mesudiye Dernek Başkanlığı yaptık. Ben şimdi o topraklara bir vefa borcum var. Neden? Benim Türkiye Cumhuriyeti'ne bir vefa borcum var. Bak devlet beni okutmuş. İlkokula gitmişim. Hiçbir ücret almamış. Ortaokula gitmişim. Bedava okumuşum ve iyi eğitim vermiş bana. Lisede iyi eğitim almışım. Türkiye'nin en iyi üniversitesi, yani en iyi üniversitenin bir tanesi Yıldız Teknik Üniversitesi'ne ben gitmişim. Devlet beni bedava okutmuş. Yani orada yemekhanesinde çok cüzi paralarla yemekhanesine kalmışım. Devlet beni okutmuş. Ben mimar olmuşum. Çıkmışım ama bir vefa borcum var. Bir kere devlete bir vefa borcumuz var. Bu sosyal faaliyetlerimizi yapmış olduğumuz tamamı devlete vefa borcu. Bir de vefa borcumuz nereye var? Doğduğumuz topraklara bir vefa borcumuz var. Ne var? Biz orada Mesudiye'de doğmuşuz, Çavdar köyümüzde doğmuşuz.
Çok büyük bir çocukluğumuz geçmemiş. Çocuk yaşta İstanbul'a gelmişiz ama annemiz babamızla beraber oradan o topraklara tekrar gitmişiz. O topraklara vefa borcumuzu dernek başkanlığı zamanında ödediğimizi düşünüyorum. Siz o zamanki durumda bizim bir enerjimiz varmış. O enerjimizi Mesudiye'nin köy dernekleriyle beraber birleştirmişiz. Mesudiye Derneği çatısı altında iyi arkadaşları buluşturmuşuz. Mesudiye'nin iş adamları da bize güvenmiş. Yani burs vermişiz, gelmiş iş adamı bize burs vermiş, öğrenciye vermişiz. Sosyal faaliyetler yapmışız, ekonomik katkı kurmuş, iftarlar yapmışız. Bu tip yemekler yapmışız. Mesudiye ilgili kalkınması ilgili ne toplantı yapabiliriz diye siyasi partilerin genel başkanları ve başbakanımız ve başbakan yardımcıları, bakanlarımız gelmiş toplantılara katılmış, bize destek vermiş. O enerjimizi görmüşler. Biz de o enerjimizi Mesudiye'ye aktarmaya çalışmışız. Yani siz de o günkü toplantılarda bize eşlik etmişsiniz. Biz o gün bize destek veren, katkı koyan, bugün de daha yanımıza ayrılmayan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yani enerjimiz bitmedi ama o gün iyi bir enerji yakalamıştık. O enerjiyi devam ettirdik yani şimdi, ama bugün de biz devam ediyoruz.
Sevgili seyirciler, sevgili başkanım diyor ki burs verdik. Bütün dernekler burs veriyor ama 5 kişi ama 10 kişi. Mesudiyeler Derneği kulaklarınızı açın. 500 kişiye burs vermişti. Rakam büyük, 500 kişi.
O gün iş adamlarımız inandı 500 kişiye tabii bir anda burs vermek kolay bir iş değil. Bir iş adamımıza bir burs istediğimizde dedi ki ne yapacaksınız, kime vereceksiniz dedi. Dedim ki biz burs vereceğimiz kişiyi tanımıyoruz. Nasıl tanımıyoruz? Dedi ki burs vereceğim müracaat eden arkadaşlar arıyoruz. Bize müracaat ediyorlar. Siz tanımıyor musunuz? Tanımıyoruz. Burs verecek dedi ki bak biz bir havuz yapacağız. Burs verecek arkadaşlara bir havuz, ya ayrı bir hesap açacağız. Hesabımız var. Yani Mesudiye Derneği'nin dışında. Kim verdi burs? Bu kadar. 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi, 50 kişi, 100 kişi. Yani dediğimiz o 500 kişi ele yakalamıştık. Burs alan kişiyle veren kişi birbirini tanımadan havuzdan bursu verdiğimizde bir iş adamı 10 tane burs vermişti. Bir yemekte geldi dedi ki ben bu bursumu 50 kişiye çıkartıyorum dedi. Yani baktı ki yani bu şeyde yani biz çünkü ilk başta insanlar düşündü dedi ki bunlar bir siyasi partinin yani mensuplarına mı burs veriyor? Veya bir yöreden, yörenin farklı yörene, yani çünkü bizim yörelerde yani 84 tane dernek olunca bir yöreye has bir burs veriyor. Baktı insanlar gördü ki biz bu havuzun içinde ihtiyacı olan başarılı öğrencilere yani şeyde onlara burs verdiğimizde insanlar güvenerek verdi. İnandı, güvendi, verdi. Yani şeyde yine yani bizim Mesudiyeleri inandırırsanız, güvenirse size her zaman sizin arkanızda olur.
Evet, o 500 burs sevgili seyirciler bir senede verilen burstu.
Peki Mesudiye'ye kimler geldi, kimler gelmedi ki?
Her yıl veriyorduk. Her yıl veriyorduk.
Rauf Denktaş geldi, Bülent Ecevit geldi.
Tabii, tabii.
Bütün siyasiler Mesudiye'deydiler.
Rahmetli Cumhurbaşkanımız Mesudiye'ye geldi ve çok beğendi. O kendi özel şeyi var. Fotoğraf makinesi var. Fotoğraf makinesi yaylaları falan gezdi. Çok beğendiği bir yerdi. Gani gani rahmet eylesin. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurucu Cumhurbaşkanımızla burada anmış olduk. Yani anı. Tabii bir demin zikrettik. Sayın Başbakanımız, merhum Başbakanımız Bülent Ecevit gerçekten Mesudiye'ye çok büyük yatırım yapılması önce etti. Onu da burada rahmetle anıyorum, saygıyla anıyorum. Yani size vesile oldunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, İstanbul'da en fazla Beykoz'da vardı Mesudiye. Mesudiyeleri Beykoz çadırı almıyordu Süleyman Başkan'ın zamanında, dernek başkanı olduğu zamanda. Herkes Mesudiye'yi takip ediyordu. Bütün basın Mesudiye'yi takip ediyordu. Bütün siyasiler Mesudiye'yi takip ediyordu. Mesudiye'yi arkasına alan rahatça yol yürüyebiliyordu.
Tabii Beykoz Çayırı'nda sağ olsunlar Beykozlar orayı dolduruyordu ama biz İstanbul'daki bütün Mesudiyeleri davet ediyorduk. Davet ediyorduk ve önce bunun davet şeklini şöyle yapıyorduk. Diyordu ki burada bir Mesudiye meydanı, orası güzel. Beykoz Çayırı büyük bir çayır. Yani tarihi bir çayır. Eskiden kara kuşak güreşlerin olduğu, yani şu anda da şey yaptı. Her zaman yani bitmeyecek bir yer. Fiziki yani o aynı şey Kağıthane'de de var. Sadabat'ta da var. Orada da yapmıştık. Ama Beykoz geleneksel bir şenliklerdi. İstanbul'daki bütün Mesudiye organizasyonun içindelerdi. Yani biz yani ta Pınarlı köyümüz, Gaziosmanpaşa'daki Pınarlı köyümüzde o organizasyonun içindeydi. Pendik'teki Ilışlar köyümüzde onun içindeydi. Kağıthane'deki Yeşilce Derneğimizde, Osmaniye'deki birebir derneğimiz de işin içindeydi. Yani organizasyonun içinde olunca bütün arkadaşlar kendi hem yönetimleri hem orada arkadaşlar da insanlar oraya geliyorlardı. Hem akraba eş dostları ziyaret ediyorlardı. Hem de Beykoz Çayırı büyük bir yer. Orada şenlikler vardı. Güzel şenlikler olmuşlardı. Tabii bu sadece Mesudiyeler Derneği değil, köy dernekleriyle yapmış olduğumuz büyük bir organizasyon. Biz sadece ona yöneticilik yapmış olduk.
Ama o kişileri bir araya getirmede kolay değil. Mesudiye Derneği diyoruz. Bazı arkadaşlarımız Mesudiye Derneği'nin ismini beğenmedi. Küçük dediler. Federasyon olalım, konfederasyon olalım. Mesudiyeliler yok dediler. Biz dernekte kalmaya, dernek bizim için önemlidir.
Tabii onunla da ilgili şey söyleyeyim. Şimdi insanlar şöyle, siyasi partiler dernekleri kendi arka bahçeleri görmek istiyorlar. Çok yanlış. Demokrasinin vazgeçilmez iki tane öğesi var. Yani birkaç öğesinden bir tanesi bir, siyasi partiler, iki, sivil toplum kuruluşları. Biz dernekleri sivil toplum kuruluşları olarak düşündük. Siyasi partide siyaset yapmak isteyen arkadaşlar kendi rozetlerini bıraksınlar, siyasi partilerini de siyaset yapsınlar. Dernekler geldi de sosyal faaliyetler yapsınlar dedik. Yani biz dernekte hiçbir siyasi konuşma yapmadık. Kendi siyasi görüşümüz dahil Bütün siyasi partideki arkadaşları dernek yönetimine aldık ama siyaset konuşmadık. Ama siyasetçinin seçileceği zamanda da o arkadaşlarımız yanınızda olduk. Gittik genel merkezlerine bu arkadaşlarımız aday olsun diye de görüşmeler yaptık. Ama hiçbir siyasi parti arka bahçesi olmadık. Arka bahçesi olmadığımız için rahatsız olan siyasi partiler karşımıza dernekler kurdurmaya başladı. Konfederasyonlar, federasyon kurdurmaya başladı. Ama onlar da ne olacak? Bu iş bir atımlık baruttur. Atarsın barutunu, bir seçimden sonra biter. Çünkü o an onu kurar, sanıyor ki o yöredeki insanlar ben onu kurduğum zaman, vakıf kurduğum zaman, dernek kurduğum zaman, federasyon kurduğum zaman arkasına olur. Vatandaş zaten sen hiçbir şey kurmasan da zaten vatandaş onun yanında zaten. Senin yanında olur zaten. Yani onları yaptılar, bir iki toplantılar yaptılar, böyle organizasyon yaptılar. İnsanlar bir araya aday oldular ama onları bir yere getirmedi. Getirmez de zaten. Bu sadece Mesudiye'yi bölme, parçalama, bu birlik bütünlüğünü yok etmeye dönük çabalardı. Bu çabalarda çok başarılı olmayacaktır. Olmamıştır da insanlar bir yere gelmemiştir. O gün onları kuran arkadaşlar hiçbir tanesi siyasi platformda da yoklar.
Sevgili seyirciler, Mesudiye Derneği Ordu Mesudiye büyük katkılar sağladı. Çünkü İstanbul'daki tüm Mesudiyelilerin köyünde evleri var. Bu evleri sonradan yaptılar sevgili başkanım.
Tabii.
Bu da bir ekonomiye gelir.
Şimdi tabii yani şöyle, ben şimdi Ordu'da Ordu'nun merkezine gittiğimde adam şey dedi ki yani böyle nerelisiniz? Mesudiye. Dedi ki ya biz Mesudiyelileri çok seviyoruz. Niye? Mesudiyelilerin burada hiç borcu yok dedi. Mesela ne alır, ne istiyor bizden? Bir malzeme istiyor. Malzeme sipariş veriyor, biz yolluyoruz. Geliyor ertesi gün parasını veriyor dedi. Yani burada Mesudiye'nin hiç borcu yok dedi. Mesudiye'nin o dönem, bak o dönem son 20 senede 500 tane ev yapıyor. Ya ekonomiye çok büyük katkısı var. Yani yöredeki istihdamı sağlıyor. Bir, ne sağlıyor? Malzeme alıyor. Demir alıyor, çimento alıyor, fayans alıyor, kapı alıyor, çerçeve alıyor, cam alıyor, tamam mı? Yani inşaatın girdisi, çok fazla girdisi var. Onunla girdileri sağlıyor. Kimden alıyor bunu? Kendi çerçevesinde bir, varsa ihtiyacı Mesudiye'nin merkezden alıyor. İki, Kolyasar'a gidiyor alıyor. Üç, Suşehri'ne gidiyor alıyor. Dört, Ordu il merkeze gidiyor alıyor. Oradaki ekonomi çarkının büyük kısmını Mesudiye karşılıyor. Mesudiye karşılıyor. Ben buradaki toplantılardan çoğunda söyledim, dedim ki bizim Mesudiyelerin hiç kimseye borcu olmaz. Ya ticari olarak ikili münasebet farklı. Ama bir mal aldığı şey varsa, bir Mesudiye borcu varsa Mesudiye'nin borcuna ben Mesudiye Dernek Başkanı olduğum sıfatıyla ben varım. Yani borcuna hatta birkaç seferde söyledim. Gerçekten Mesudiye borcuna sadık insanlardır. Ve hem milletine hem devletine hem de borcuna sadık insanlardır.
Evet sevgili seyirciler, geçmişi andık. Sevgili başkanımla yine beraberiz.
Şimdi bir eksik bıraktığım bir kelime oldu.
Evet.
Biz bu Mesudiye dernekçiliği yapıyoruz ama Mesudiyelik yapmıyoruz. Ben Ordu toplantılarında en büyük şeylerini istihdamı sağlayan birisi de Mesudiye olarak oldu. Orduluların birlik bütünlüğü veya Karadeniz'in birlik bütünlüğü, yani yöresel bir etkinlik varsa bütün yani yapmış olduğumuz çalışmalar, biz Ordu Derneği'ni yapmış olduğu çalışmaların hepsine katıldık. Yani ona altyapı yaptık, İnsan sağlık bir şey varsa, stand açtılarsa biz de Mesudiye Derneği olarak yanında olduk. Onlara lojistik destek sağladık. Yani sadece Mesudiye'deki bu geri çevirmedik. Karadenizler bir etkinlik yaptıysa, bizi çağırdılarsa biz Mesudiyeler oldu, Ordular onların yanında olduk. Türkiye'de yani Cumhuriyet'te bir etkinlik varsa Mesudiye'de kimliğimiz de orada olduk ama o kimliğimizi ön plana çıkartmadık. Biz Ordu'nun bir ilçesiyiz. Orduluyuz. Ama tabii özünde bir Mesudiyelilik var. Yani herkes kendi kimliğini şey yaparken de Mesudiyelik kimliğimizi ön plana çıkarttık.
Sevgili seyirciler, ben hep şunu söylemiştim. Süleyman ULUOCAK cebinden çok büyük paralar harcadı. Sevgili başkanım, çok büyük paralar harcamıştınız.
Yani harcamıştır şöyle, tabii dile getirmeye gerek yok şöyle, ben demin söyledim.
Bunu dile getirmiyorsunuz ama
Allah'a çok şükür ekonomik olarak bir şeyimiz yok, beklentimiz yok. Kendi işimiz var. Ben 1987 yılından beri mimarlık yapıyorum. İnşaat yapıyorum. Sosyal faaliyetler yapıyorum. Bu sosyal faaliyetlerin büyük kısmını kendi şirketimden karşılıyorum. Yani şeyde yani karşılıyorum. Bir beklentim var mı? Yok. Bir beklenti olsun yapmıyorum. Yani ben yöreme, Türkiye Cumhuriyeti'ne şey yapıyorum. Ben Türkiye'nin her yerinde bak mezun olduğum bütün okullara kütüphane yaptım. İlkokuluma, ortaokuluma, liseme, yani şeyde yani Anadolu'da ben mesela bir yerde kitap varsa kitap fuarına gittiğim zaman bir kitap almıyorum.
üniversitelere.
5-10 tane alıyorum. Aldığım kitaplarda Türkiye'de bana müracaat eden nerede kişi varsa oraya kütüphane yapıyorsa kitap başlıyorum. Kütüphane yapmak istiyorsa kütüphane yapıyoruz. O ekonomik katkı sağlıyoruz. Sadece yani bir Mesudiyelilere harcamadık bu paralarımızı. Biz paraları harcıyoruz. Önemli değil. Zaten Cenab-ı Allah bize verirse biz de şeye verir, vatan şeye harcıyoruz. Vatanımızı harcıyoruz, milletimizi harcıyoruz. Yani millet bizim milletimiz. Yani büyük Türk milleti, Ali Cenab bir millet. Yani şeyde her zaman biz milletin kalkınması, devletin büyümesi için her işi, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Sevgili seyirciler, Süleyman ULUOCAK için ne söylüyorlar? Dün neyse bugün de o. Sevgili başkanım, niye değişmediniz? Sonuçta <laughs> İstanbul'a geldiniz, meclis üyesi oldunuz, Aydınlar Ocağı Genel Sekreteri oldunuz ve çok geniş çevre edindiniz.
Şöyle biz... Tamam.
Ama kişiliğinizden taviz vermediniz.
Yani bir duruşumuz vardı. Yani ben şöyle siyaseti rahmetli Süleyman Demirel, Başbakanımız Süleyman Demirel'in gençlik kollarında yetişerek aldım. O zaman yasaklı bir dönem vardı. 1983'lü yıllarda Süleyman Bey'e yasak koymuşlardı. Doğru Yol Partisi'ni siyasete yasaklamışlardı. O dönem siyaset yaparken insanlar bugünkü gibi şey yapıyorlardı, ötekileştiriyorlardı bizi. Biz o gün aldığımız siyasi tecrübeyi bugün devam ettiriyoruz. Yani bir şeyde Süleyman Bey'in yasak kalktı, yasakları kaldı, başbakan oldu, cumhurbaşkanı oldu. Biz o Süleyman Demirel misyonun Devam ettiriyoruz. Ne diyor Süleyman Bey? Kalkınan bir Türkiye, üreten bir Türkiye diyor. Biz üreten ve kalkınmaya katkı koyan herkes arkası yanındayız.
Evet sevgili seyirciler, vaktimizi açtık. Daha Süleyman Uluocak'la konuşacağımız çok şey var. Başka bir programda sevgili başkanım yine inşallah sizi rahatsız ederiz.
Şeref duyarım, şeref duyarım. Yani ben size de teşekkür etmek istiyorum. Sizlerle 2000'li yıllarda karşılaşmıştık. İki tane evladınız vardı. Onlarla beraber her zaman 4 kişi geliyordunuz. Bugün 2 kişi geliyorsunuz. Onlar kendi evlerini kurdu, torun sahibi oldunuz. Ama siz bizi hiçbir zaman bırakmadınız. Yanımızdasınız. Tamam mı? Hem ailecek de görüşüyoruz. Sizleri de seviyoruz. Yani sizler de bak bu katkı, siz de büyük katkı koyuyorsunuz. Enerji koyuyorsunuz. Bugün sabah toplantımız vardı. Geldiniz, toplantıyı çektiniz. Bunların videosunu aldınız. YouTube'a yükleyeceksiniz. Resim çektiniz. Bunları sosyal medyada. Bunlar da büyük katkı. Tamam mı? Siz de katkı koyuyorsunuz. Ben burada bizi dinleyen arkadaşlar da size, onlara size teşekkür etmek istiyorum.
Evet sevgili seyirciler, bir programımızı burada bitiriyoruz. Bizleri seyrettiğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın. Başka programlarda buluşmak üzere. Dur kapama. Kapat.